Vücudun bağışıklığını yükselten, zehirli toksinleri vücuttan arındıran, yaşam kalitesini uzatan, sindirimi kolaylaştıran muhteşem alkali suyu hazırlıyoruz. Bir bardak suyun içerisine kaşık ucuyla karbonat, birkaç parça da tuz, kaya tuzu veya Himalaya tuzu ekleyebilirsiniz. Bu kadar basit olan bu suyu günde 2 bardak mutlaka içmelisiniz ve çocuklarınıza da içirmelisiniz. Daha kaliteli bir yaşam için, daha kaliteli bir sağlık için alkalili su çok önemli. Taze olarak hazırlamış olduğunuz alkalili suyu bekletmeden karıştırarak hemen tüketin. Sayfamdaki diğer videoları da seyretmeyi, yeni gelecek olan videolardan haberdar olmak için sayfamı da eklemeyi, paylaşmayı ve küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.